Merhaba arkadaşlar. Tanemle Kuzey'e hediyeler aldık. Tanem cumartesi günü 2 gün sonra bademcik ve geniz eti ameliyatı olacağı için ona güzel güzel hediyeler aldık ki ona güzel bir moral versin, huzur versin, sürprizlerle dolu geçsin diye böyle ona hediyeler hazırladık. Bir iki tane de Kuzey'e aldık. Gönlü olsun diye. Şimdi onları çağıracağım. Bakalım ne tepki verecekler. Birlikte göreceğiz. Tanem! Kuzey! Kuzey!
Bu kimin?
Beğendiniz mi? Neymiş bunlar?
Bu benim mi acaba?
Bilmiyorum, açın bakalım. Kimin ne çıkacak?
Benim o.
Bilmem, aç bakalım. Kimin o? İçinden neler çıkacak? Kuzey, istersen seninkileri de Tanem açsın. Neymiş onlar Tanem? Bakayım, göster.
En sevdiğim bu tokalardan.
Evet, bakalım neymiş, nasıl bir tokaymış o.
Ama çok olsun.
Evet, unicornlu toka, unicornlu tokalar. Beğendin mi?
Bir şey değil anne.
Bir şeydi, bakalım daha neler çıkacak sana.
Bakalım baş.
Ben.
Bunu açmışım.
Neden? Hepsini teker teker aç bence ya.
Kuzey'in de merak ediyorum.
Kuzey, yardım edeyim mi sana?
Evet.
Tamam. Dur önce Tanem aç. Dur, bu senin değil zaten. Bu ben seninkini vereyim. Dur sırayla. Aa, o neymiş? Evet Tanem, o neymiş? Bakayım bakayım ne, göster.
Bakın.
Ne o?
Diş fırçası ve kaç saniye fırçalarını göstereyim.
He. Tanem bu diş fırçasını çok istiyordu. O yüzden aldık ona ve boyaları bitmişti.
Ve boya.
Yeni keçeli kalemler aldık ona. Bak her rengi var, gördün mü? Bitmişti seninkiler. Başka ne var?
Acaba hangisi?
Ah, Kuzey'de Tanem'in tokalarını karıştırıyor.
Arkadaşlar en sevdiğim beğendi.
Heh, Barbie'si Tanem'in.
Ne?
Evet, başka ne var? Kuzey, senin Kuzey'de. Aa, Kuzey açamadı daha. Tam yırtabilirsin. Güzel güzel.
Anladım.
Yırtamıyorum. Onu yırtma zaten Kuzey, onu açmayalım.
Nasıl açayım ben?
Aha, onu açma. Aa bak Tanem.
Aa bak.
Aa bak Tanem.
Senin.
Evet bak, mavisi senin. Beğendin mi?
Bu da var. Acaba bu ne?
Bak kum saati var yanında. Onu ters tutacağız. Dolana kadar dişlerinizi fırçalayacaksınız, tamam mı? O ne?
Benim
Bakayım neymiş o? Ay göstersene Tanem.
Pijama.
Evet, Tanem hastanede giysin diyor. Ona pijama takımı geldi.
Ve bu da altı.
Bak altını da göster. Evet, o da altı.
Oy.
Onu deneyelim.
Bakayım.
Olacak mı olmayacak mı?
Ol.
Sonra deneriz onu.
Arkadaşlar şimdi üstüm böyle oldu ama sanırım aynı olmadı mı? Çok benzer oldu.
1, 3, 4,
Ama almayı da alsaydı daha çok benzerdi. Bakın. Ayakkabısı da var. Bunun ayakkabısı nasıl göremiyorum.
7.
Ayakkabısı var mı? Bakayım üzerinde yok ayakkabıları. Aa, elbisenin üstünde yok. Pijamanın üstünde yok.
Hayır bak.
Evet, bebeğin de ayakkabı var ama pijamanın üstündeki bebeklerin ayakkabısı yok. Ama
Şimdi ben bunu bakacağım. Acaba ne?
evet, acaba ne?
Saat de vardı.
Ne vardı?
Saat.
Yok canım, saat yoktu. Saat nereden çıktı? Kuzey bak, sen de bunu açabilirsin.
Ben...
Bak yardım edeyim mi?
O bu ne?
Dur bir dakika. Ay.
Nasıl açıyoruz? Ben bunu açamadım.
Yırt yırt çekebilirsin.
O neymiş?
Bu da Kuzey'in. Çıkar bakayım Kuzey içinden. Tanem yardımcı olabilir.
Ana çıktı. Ana çıktı.
Neymiş Kuzey o? Ay Tanem yardım etsene çıkarmasına, çıkaramadı.
Tamam.
Ay yırt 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 yırt. Allah'ım neymiş o?
Bu ne?
Neymiş o? Bak anneanne.
Anacığım. Bak kızım.
Sevindin mi Kuzey?
Bak kızım.
Bak Kuzey.
Sana ne çıkmış?
Ay Kuzey onu açarız. Oynarız, tamam mı?
Anne bunu açamadım ben.
Açamadım, dur yardım edeyim. Nereden açılıyor? Bir dakika. Bir bakalım neresinden açılıyormuş bu. Tamam, onu hemen açacağız Kuzey. Bak tanem böyle yapabilirsin. Evet, bakalım daha neler varmış içinde. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor?
Ne var?
Ay çıkamadı. Ay hediye paketi.
Bu ne?
Tanemi. Evet tanem, hadi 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 hadi. O da seni merak ettiriyor bak. Açamıyor hemen. Resim defteri. Beğendin mi?
Bu ne?
O tanıtım yapıyor. Kuzey bak.
Ama kartonda.
Bak sen de bunu açabilirsin Kuzey, o da senin. Bak sana bir tane daha var.
O neymiş kızım?
Gördün mü?
Benim.
Evet. Aç bakalım neymiş o.
Benden bir tane benim.
Tane bak bana yardım et diyor sana.
Benim.
Tamam.
Benim.
Tamam.
Evet, o Kuzey'in.
Açayım. Açtım.
Neymiş o?
Ay kaldı.
Ah, Kuzey'e de mi almışlar? Neymiş o Kuzey?
O benim.
Evet, resim yap diye, tamam mı?
Anne. Bak burada düğme varmış.
Evet, onu açacağız. Bakacağız nasıl çalışıyor, tamam mı? Kuzey, tanem bir tane kaldı bak burada.
Kalemliğim açılmış.
Babaannem.
Onu sonra kullanırsın.
Babaanne bak.
Ah, Kuzey çok sabırsızlandı, babaanneye gösteriyor.
Babaanne.
Ama tanemin tokalarını gösteriyor. Tanem o neymiş bak bakalım.
Bakalım neymiş?
Evet, neymiş bakalım. Bakalım ne çıkacak.
Çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısın?
Bu ne?
Kuzey.
Aa, pijama.
Evet. Ah!
Bir tane daha pijamaymış.
Yılbaşılıymış o da bak.
Benim.
Bir tane daha pijama geldi bu taneme.
Benim o.
Hangisi senin Kuzey?
Benim.
O tanemin elindeki senin.
Benim.
Senin mi?
Tamam mı?
Hediyelerimiz bu kadar.
Anne değil.
Hepsini teker teker kutularından çıkarıp deneyelim, tamam mı çocuklar?
Tamam, ben açabilir miyim ilk başta bunu?
Tamam.
Çok heyecanlıyım.
Aç bakalım nasıl. Hadi içinden nasıl bir şey çıkacak.
Ay, ay, ay bu benim.
Ah!
Açıldı.
Açıldı. Aferin taneme.
Ama kule içi gelmiyor.
Ama bir saatliği var.
Ha. Neyi varmış bakalım? Ha, sapları var. O saplarını çıkartacağız. Arkasına bakalım kağıdın. Ben bakayım mı? Evet. Dur bir dakika çıkaralım. Bundan nasıl çıkıyor? Böyle çıkmıyor. Şurayı da bir parçalamamız gerekiyor sanırım. Bir kat daha var burada. Yırtabilirsin kağıdı. Ya da şöyle koparabilirsin bence.
Tamam.
Ha, bak o çıktı tane.
Tarağı bu.
Evet.
Bebeği ben çıkartacağım.
Aa, bak kopuyor. Böyle. Ben çekeyim ister misin? Aa, çektim, koptu. Bunu da bakın böyle çekince çok rahat kopuyor. Kuzey diş fırçası değil o. Tarak. Tamam mı anneciğim? Lastiklerini de koparalım alttan. Şurada. Hoppa çıktı. Bebek çıktı mı? Dene bakalım.
Yok.
Ha, boynu mu kaldı? Bir dakika boynunu koparalım. Boynunda nerede var? Boynunda. He, burada mı varmış? Evet. Bunu böyle.
Benim.
Kafasını koparacağım.
Ay kafasını koparmayalım bence de bunun. Bakayım bunun arkasında ne var?
Ne benim? Bak.
Evet tanem göster bakalım. Işığı nasıl çalışıyor? Çalışıyor mu? Bas bakalım düğmesine. Ne yapıyor düğmeye basınca? Hiçbir şey mi?
Dur gece mi yapayım?
Gece yapınca ışığı mı çıkıyor acaba? Ha, evet. Işık.
Kapatıyorum.
Bas bakayım. Ha, evet. Aa, bir dakika. Işıkları kapatalım. Öyle. Yap bakayım bir daha. Bana göster. Bebeği döndür. Aa, bak ışık.
Aa, açılıyormuş.
Evet bak ışıkları. Bakayım bakayım bir dakika. Bas bakayım.
Şimdi aç.
Ha. Hadi tanem. Başlayalım mı?
Evet.
Hadi başla bakalım. Nasıl bir şeymiş bu oyuncak. Oo, bayağı da fırlıyormuş he. Dur bakayım vereyim ben sana arabayı, bir daha yap. Yakından görelim. Orayı çekiyorsun. Evet. Arabayı oraya koyuyorsun.
Sonra bebeği de kaçırıyorum.
Ondan sonra fırlat bakalım. Oo. Bence güzelmiş ta. Ne diyorsun?
Şöyle.
Güzel miymiş tanem? Ama o Kuzey'in oyuncağı, sen daha çok sevdin onu. Ha, ne dersin? Hı hı.
Ama şu ne?
O öyle şey, anteni.
Neden?
Neden? Anteni çekiyor.
Ya şöyle mi?
Oraya park da koyabilirsin. Evet, park ettirebilirsin arabayı. Telefonu falan içine bindiğinde çeksin diye sanırım o görsel.
Ama nasıl bir şey? Hı hı.
Hadi bir daha fırlat. Aa, kaldı.
Yine.
Bir daha yap. Çekiyorsun. Yavaş bak. Parmağınla bassan bence daha iyi olur. Bas bakayım. Oo, <laughs> kaza da yapılıyor. Tamam. Bu oyuncak bu kadar. Tamam mı? Yeter mi bu kadar? Aa, olmadı. Bak çok hızlı vuruyorsun. O yüzden oluyor. Parmağınla bastıracaksın oraya. Yamuk koyma arabayı. Hah, tamam.
Şu ikisinin üstünde.
Evet.
Tam ortada olması.
Bak bitti.
Tamam, hemen geliyorum. Tanem göremiyoruz ki biz. Tamam, şimdi fırla. Ah, olmadı. Neyse. Sonra biz çok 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 oynarız bunu.
Arkadaşlar şimdi üstüm böyle oldu. Diğer ki şimdi size bir dans yapacağım. Çıkınlar, çıkınlar, çıkınlar.
<laughs> Beğendi mi Tanem? Çok mutlu olduğu için size bir gösteri yaptı ufak bir. Selamla arkadaşlarını istersen.
Tamam.
Hadi selamla. <laughs> Tamam Tanem.
Tamam ya.
Arkadaşlar bizim hediyelerimiz bu kadar. Sizler de kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin.
Benim aşkımla.
Tanemi mutlu etmek için böyle ufak tefek birkaç tane oyuncak aldık. Siz de dualarınızı eksik etmeyin ki tanemin ameliyatı güzel geçsin. Tekrar aramıza böyle neşeli, mutlu, güler yüzlü katılabilsin, değil mi Tanem?
Evet.
Ameliyattan sonra görüşür müyüz?
Evet.
Belki senin hastane videonu da çekeriz, ne dersin? İster misin?
Alright.
Tamam, hadi bay bay yap.
Bye bye.